Abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, bugün Duha'yla G T A beş oynuyoruz.
Oyunu D T A beş oynuyoruz.
Evet babacığım, G T A beş oynuyoruz değil mi?
Evet.
Başlayalım.
Başarılı oradayız.
O Michael yeni uyanmış.
Hayır, Michael değil ki o Franklin.
Kim bu, Franklin mi?
Evet.
Bakalım.
Franklin'deyiz.
Nerede yazıyor?
Evindeyiz.
Ne diyorsun abla?
Hayır, annesi annesi.
Kim o ya?
üç, dört, dört, beş, altı, yedi diyor.
Teyze ne yapıyor ya? Duha.
Hayır, o teyze değilse Franklin'in annesi. Oha! Ödümü koparttın lan.
Ee, televizyonda bir şey yok.
Bir şey yok.
Klimayı aç, püfür püfür hadi dışarı çık artık.
Ee, ben ben çapı da alacağım. Çap nasıl oluyor?
I gotta train your ass to use the John chop. That's a big ass pile of shit.
Çap deliyor musun? Onu dediler mi? Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Yürü bakayım gidecek mi?
Gitmiyor. Demiyor bana.
Çapa bak, kakasını yapmış oraya. Bak. Bak gördün mü, buraya kakasını yapmış.
Ay.
Bak bir daha yaptı. Terbiyesiz.
Terbiyesiz. Al. Alacağız.
Hayır, al- nasıl alacaksın onu?
Alacağım ki ben. Alabilirim ki. Çap deliyor musun oğlum?
Walk time, little homie. Come on.
Hadi götür çapı.
Çap deleyim mi?
Geliyor geliyor, yürü. Yavaş yürü.
Hı.
Bak takip ediyor seni.
Bak hızlanıyor. Hızlandı.
Get inside, Chop.
Çap çap geliyor. Çarpacağız. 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 Baba, Michael'ın yanına gitmemiz gerekiyor.
Efendim babacığım. Neredeymiş Michael?
Gel ona, gel ona oraya oraya park et onu. Bakalım neredeymiş? Evinde mi? Orada.
Michael mı?
Ama
Bu G T A Vice City'de vardı bu.
baba yeni arabayı bulsana. Biz zenginiz ya.
Hani para dokuz yüz dolar paramız vardı o.
Niye?
Öyle öyle parayı bitirmişsin, şu kırmızı araba almamız lazım.
Oo, çok güzel değil mi?
Çık abi çık.
Hayır öyle demeyeceğim. Adam öleceğim. Bak şimdi. Adam öldüm. Adam öldüm.
Hem arabasını aldım, adam mı ezdin?
Adam öldüm.
Abi çık artık. Bak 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 bak, yaptığın hareketlere bak.
Abi çekirsene şimdi. Ana sen.
Bu arabayı mahvetti.
Hayır oraya gideceğiz. O Kazım Usta'ya geldik, yeni araba yapıyor bize. Bize yeni araba yapmış bak.
Oo. Bu ne?
Ben ne bilmiyorum, eski araba yapmış. Eski arabasını yapmış.
Bunun markası ne?
Sen söyle.
Porsche.
Porsche. Ay o hızlı gidiyor ama. Bak. Bak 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 bak. Hızına bakacağız.
Evet arkadaş, Kazım Usta'nın orada her zaman bir araba var.
Her zaman bize araba yap. Oha oha.
Polis geliyor.
Bak onlardan kaçarız ki hızlıca. Bunlar gel şimdi. Gel. Gel be. Gel şimdi. Hızlı gidiyorum ben.
Trust me, I know.
Uçuyor araba, uçuyor. Araba uçuyor baba. Araba uçuyor. Araba uçuyor baba. Araba uçuyor, uçuyor. Yok artık.
Oo, Ferrari.
Ferrari. Ama araba.
Ferrari mi o? Yok, Lotus.
Orada Ferrari var.
Hitting kids works
Buradan geliyor.
Child behavioral psychologist and former U S Marine. With my I'll turn your disruptive, unruly kids around fast.
Baba orada da
Let's face it, kids
böyle gidebiliyoruz.
Sen nereye geldin Doğa?
Başka bir yere de var. Ana üstümüzü açtım. Dam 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 dam.
Dom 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 yes yes yes.
Ben nasıl gideceğiz? Oha, drift attı araba. Gördün mü üzerini arabanın? Nasıl çıkacağım buradan?
Bilmiyorum ki ya. Aha geliyorlar şimdi.
Arabayı kaçar. Al işte. Adamı ezdim. Ben sizden kaçarım değil mi? Oha, hızlı gidiyor araba. Değil mi?
Arabayı mahvettim Doğa.
Arabayı mahvettim.
No, not the primates, the band.
Nasıl gideceğiz oradan? Sağa döneceğiz. Sağa döneceğiz.
Evet arkadaşlar. Doğa bakalım şimdi nasıl yakalanacak.
Lan.
Doğa yere ateş ediyor.
Oh! Oh! <laughs> Arabayı alacağız.
Evet, Michael Sert.
Gelecek lan seni.
Sana polisin arabasını alayım mı?
Hayır. Ondan hızlı gidiyoruz. Efsane efsane. Arabanın tekerleği patladı.
What the fuck out?
Baba. Baba. Michael'ın evinde bir tane yan ev var. Onu alalım, tamam mı?
Kaç paraya? dokuz dolar mı?
Evet. Şu an otuz. <laughs> Kaçarım ben. Ana geldi. Geldi, geldi. Ben bizim de eve gidiyor. Değil mi? Şu an eve gidiyor. Değil mi? Eve gidiyor değil mi? Orası yan evi.
Hı.
Neden
Şimdi geldiler. Sıra bende.
patlatıyor? Ba basar mısın? Bas, basma da öldürt. Polis evi al bana. Polislerin yanına git. Ya polisler nerede şu anda?
Önce Kazım Usta'nın yanına gidelim.
Niye?
Araba alalım bir tane.
Oraya yetişen böyle. Dur dur. Ellerini çek. Konudan. Bir tane araba durdu. Buradan şunu alalım mı? Alalım mı?
I don't like this. Oh! Vamos to car, amigo.
O arkada.
I must to car.
Drift'i gördün mü?
Bakalım araba var mı orada? Los Santos.
Los Santos diyor.
Bad. We just don't describe them the right way. That leads to stress, anxiety, loneliness, and death.
Motor mu lan? Duydun mu? Biliyor musun?
Hi, I'm Allison Montana, thinker,
Hı.
Duydum babacığım.
writer, philanthropist. I want to help you access the most powerful force in the universe to achieve exactly what you want without changing a thing about yourself.
Drift'i gördün mü baba? Drift attık orada. Değil mi?
That's right. I know it sounds crazy, but you
Bak şimdi ne yapacağım.
Ne yapacağım?
heard right.
Bak şimdi iyi izle.
Ne yapacağım? Arabayı patlatırsan
<laughs> Ne oldu?
bak ben de arabaları patlatacağım. Bak ben sana başta bir şey sıkmıyorum. Alacağız. Alacağız oradan. Alacağız o cipleri.
Şimdi kendini patlatacaksın.
Hayır. Patlamadım ki.
Şimdi polisler geliyor.
Onları da patlatacağım. Desinler. Her tarafı patlattım baba.
Şimdi geliyorlar.
Desinler.
Kaçman lazım.
Hayır. Kaçmama gerek yok.
Evet.
Ana, kendim patlatacağım. Ana, kendimi patlatacaktım. Ana.
Geldiler.
Nasıl öldürüyorum? Takibimi. Takibim. Efsane öldürüyorum. Yuppi!
O zaman boş arabaya sıkıyorsun.
Şimdi öldürdüm. Polis arabası aldım. Ben polis arabası aldım baba. Bana güven.
Helikopter geliyor.
Hadi ben. On gelebiliyorsa oha hızlı deliyor.
Sirenlerini aç.
Hızlı açıyorum. <laughs> Bıçakla kaçtı baba ya.
Arabanın bütün sirenini gördük, doğru.
Ne? Ben tavacı. Havacı, havacı. Oha. Bak.
Bakalım ne kadar kaçabileceksin. Sonra ben oynayacağım, tamam mı?
Dur bir dakika. Aç, aç kapıyı. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Yumuşaksın.
Honey, I'm home.
Oha kardeş. Oo.
Come on, move!
Aa, kaçtı. Hizmetçi kaçtı.
Dur. Ay duvarlar. Oha oha kardeş. Ben de oraya tava attım baba.
Yakalanıyor ki.
Sen de basmasana.
Sıra bende. Bak şimdi polislerden nasıl kaçılıyor, izle.
Nasıl taşı, taşılıyor? Ha. Oraya her tarafı patlatmamız gerek.
Hiçbir şey almam.
Kendini mi patlatacaksın?
Hayır.
Patlat be.
Bak senin yüzünden gece gündüz buradan çıkamıyoruz. Kırmızı arabayı mı alsam?
Ama bu hepsi gitti araba. Araba gitti.
Şuradaki beyaz alacağım.
Araba gitti.
Polis karakolu neredeymiş?
Bakın araba orada.
Nerede Dua?
Araba var ya orada.
Burası polis karakolu mu?
Evet. Ama hemen gideceğiz, tamam. Önce Kazım Usta'ya gideceğiz. Ama ben
Bekle ama sıra bende. Bekle gideyim polis arabası alayım.
ama seni yakalarlar. Oha, araba çok güzelmiş. Hızlı gidiyor değil mi?
Evet.
Aa, ne yapıyorsun sen? Deli gibi araba sürüyor.
Değiştireceğiz zaten Dua.
Araba nereye?
Keeping it real and keeping it very close.
Araba o sen
Ne oldu? Şu adamı öldürelim, biraz para alalım.
Music when music was music and real when real was real, you dig?
Utanmıyor da milletin parasını çalmıyor.
Before music became.
Şuna vuralım mı?
Ah, you want to do this the hard way, do ya?
Vuramadık.
kaçtı.
Nereye kadar?
Milletin araba parasını salmaya hak etmiyor mu? Hak etmiyor.
Bu muydu? Dua?
Hayır. Onda gidelim. Orada gidemeyiz.
I warned you.
Kaçma.
Dur dur ben alayım.
Parasını alacağım, dur.
Dur.
Silahını da aldı o.
Sana aldım. Efsane oldu. Şimdi
Bekle. Polis karakoluna gideceğiz.
hayır, ben oradaki bir orada mavi bir şey var. Orada
Hayır, oraya götürmüyorum. Çantayı vermiyor.
niye?
Para lazım.
Sen şaka mısın?
Hayır.
Vermiyor mu? <laughs> Onun düzenini vermiyor değil mi?
Doğa sen çap mısın?
Hayır, şart değilim. O senden kaç?
Bana mı söylüyorsun?
Altı altı çıkıyor. Altı
Şunda parası var.
Onun parası yok ki. Onu giremiyor. Yine orada dönerler. Orası açık.
Bunun altından ne zaman geçeceğim? Hadi sen arka. Abo. Terörist kestim. Ama. Ha, nereye gideceğiz?
Şuradan buradan.
Buradan buradan gidiyoruz.
Evet. Şuradan buradan.
Oradan koş. Polis şeyler atla.
Şurası.
Şurası, şurası.
Creepy guy won't leave me alone.
Orada motosikleti var. Arabalar var. Arabalarından al. Yok, motosikleti niye alıyor? Allah.
Bize araba bırakmamışlar ki.
Ne? Kaç. Kaç baba.
Allah'tan motorlarını aldık ha Doğa.
Evet. Motorların hepsini aldık.
Burası ne?
Otopark. Dur oraya. Durabilir misin?
Tabii ki.
Ben oradan gittim sana. Nasıl çıkacağım dedim.
E buradan yukarı çıkmıyor.
Oradan.
Ha, buradan tabii ki.
Oha. Hoş geldin. Tam tartışma var. Tartışma. Tartışma var. Lan atlasana. Ana.
Aa, ben burada böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Şimdi duvara çarpacağız.
Ne diyor?
Ama şimdi oradan ben zıplayacağım.
Ben yukarı çıkıyorum. Burada var. Ben yukarı
Şimdi hoppa.
Yukarı zıpladım. Ben yukarı zıpladım. Yukarı zıpladım.
Arabaya çarpmayız inşallah. Çarpmadık.
Artık ya se. Dur dur.
Şimdi duvara çarpacağım ben.
Açıyor. Bu arabayı ne yazıyor? Estağfurullah. Oradan mı gideceğiz? O sektirmeden atla.
Duvara çarpmadım.
İnşallah burada durmaz. Hadi ya. Oh. Mis gibi.
Sen deneyek bakayım bunda var mı? Aa, varmış.
Yeah, I'm an old fat ass fucker with a gun.
Patlattım. Vallahi gidemez artık.
You happy now?
Aa, bir tanesini patlattım.
Şimdi çarpacağım duvara.
Hangisi?
Oradan geçelim. Ben geçmedim ben hiç. Geçelim mi de? <gasps> Polislerden
Polislerden kurtulmuşsun.
ben nasıl tutuldum? Nasıl tutuldum baba?
Sayemde.
Polis arabası çok hızlı değil mi?
Hani motor alma diyordun bana.
Ne?
Motor alma diyordun bana. Ne bakıyorsun teyze?
O başta bir yerlere batıyor. Motor alayım mı? Efsane araba mı alayım? Motor mu alayım yoksa?
Bak bakalım ne varmış içinde.
Har hareket yapıyor. Hareket yapıyor.
Hayır.
Ay. Ne yapıyorsun ya? Senden döndürelim mi? Demiyor. Orada bir yarış arabası falan var mı? Yok.
Bütün arabalar nereye gitti ya?
Ne? Bütün arabalar gitti mi? Yoksa. Buraya bakalım. Ay. Burada yollara... Bu orada bir şey yok ya. Onun üstüne deleceğiz şimdi. Şimdi onun üstüne deleceğiz. Ha. Da. Acayip. Üstüne deldik oranı. Onun üstüne deldik.
Rampa var orada.
Rampadan atlayacağım. Dur, hazır duracağım. Oraya çarptım.
Duvara tosladın dua.
Dur, atlıyorum. Baba, dur, nereye gideyim? Bak, ben ne zaman at... Bak sen say, ben ne zaman atlayacağım. Tamam mı? Ama sayma şimdi. Şimdi şimdi sayma.
Saymayayım mı?
Say.
Bir. İki. Sayayım mı?
Say.
Bir. İki. Üç. Başla. Şekil çukul yapıyorsun Duha.
Çatıya mı atlayacağım?
Nereye yapacak acaba?
<laughs> Duvara tosladım.
Neredeymiş burası?
Baba.
Bulamayız ki orayı daha ya.
Hayır bular, bular. Merak etme sen.
Bir kere de ben zıplayacağım. Polis karakolunun orada rampa var.
Tamam.
Oradan
Oha! Oradan bir şey yok.
adamın yüzü gözü mosmor oldu. Elini çek göreyim.
Her
Doğa biz ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bak şimdi bekle.
Zengin evi alalım mı?
Yo, geçen sefer biz ne kullanmıştık seninle?
Ne anlaştık?
Bekle, ben oraya geçeyim.
Abi bir çıkmıyor.
Abi çık deme.
Ne diyeyim?
Bunun parası vardır adamın. Adam
Parasını ne yapacağız Doğa? Gidiyoruz işte.
ev alacağız onunla.
Onun ev alamayız Doğa.
Aa, parası var gerçekten.
Gel bakayım alacak mı? on beş dolar çıktı adamın cebinden.
Hepsini alacağız, tamam mı?
Tamam ver bakayım bir yere götüreceğim.
Araba drift atıyor yani. Efsane. Efsane. Sulara topladım.
O neydi öyle?
Oha! Onun arabasını alayım.
Ben buldum Doğa.
I'm gonna be using your car.
Ne yapıyorsun Doğa? Al arabasını.
Adam da ne kadar da çıktı?
Çok az çıktı. Çabuk arabaya al.
Al arabayı. Bakalım ne kadar çıktı. Oha baba. Araba çok hızlı gidiyor.
You should get some help with that personality of yours.
Araba çok hızlı gidiyor değil mi?
Evet oğlum. Çarpma.
Çarpmadım. Çarpmıştım.
Allah'tan çarpmadın ha.
Oraya asıl biraz çarptım değil mi? Allah'tan çarpma arabayı. Arabanın yanına gidiyorum. Arabanın çarpmadım. Asla.
yirmi bin dolarlık masrafa çıktı.
Burada paranın yanında durayım. Araba hırsız arabası.
Oh!
Bu tamirci yeri. Tamirci mi yeri? Ben de bunları tortacağım şimdi. Bak şimdi.
Ne yapacağım?
Tortacağım silahla. O patladı. Arabaya.
Para düştü.
Nerede?
Adamda. Bu arabanın kapısı yok, farkında mısın?
Ah, just in case I wasn't having enough fun already.
Al arabasını. Parasını al.
Ne kadar çıktı?
Bir tane daha para var üstünde.
Ne?
Arabanın kapısı yok, farkında mısın?
Farkındayım.
İnşallah.
Patladım. Gördün mü? Oha bizi lan burada hayatta burada. Burada hayatta bulmaz. Hı. Hayatta bulmaz değil mi? Hayatta bulmaz.
Saklan orada. Geldi. Bekle. Saklan orada.
Onlar bizi arıyor. Kayboldu. <gasps> Orada arkada bir şey yazıyor.
Bekle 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 bekle. Görecek bizi.
Ben Görmüyor. Aha gördü.
Görmedi.
Hayır. Gördü mü?
Görmedi.
Gitti. O gitti baba.
Bekle, indiler arabadan. Ah geliyor.
What is this shit?
Aa, bizi gördü. Bizi gördüler.
Bu arabayla gidemeyiz.
Allah. Allah. Ha, ha. Dur, bir tane arabayı patlatacağım. Abau. Ben de öyle.
Kendi kendimi patlattım. Bunu alabilir miyim?
Sen de oyna.
Çok sağ ol ya. Çok teşekkür ederim.
Al sen oyna. Evet.
Nereye gidiyorsun?
Ne?
Arkadaşların yalnız kalacak.
Ne?
Arkadaşlarım burada.
Şey yapacağım. Başka bir şey yapacağım ya. Ne yapayım ben? Başta ne yapayım baba?
Bitti mi?
Ne? Ne?
Bitti mi?
Ne?
Gel buraya.
Baba.
Tamam gel, yayını kapatalım hadi.
Ne? Baba helikopter. Bak.
Tamam alacağım, buraya gel.
Hel e, eve almazsan gelmem ben.
Tamam bir gel otur.
Eve almazsan gelmem ben.
Otur. Arkadaşlarına ne diyorsun?
Orada araba var. Bunu alacağım.
Duha. Hadi kapatacağız.
Ne?
Arkadaşlarına ne demen gerekiyor?
Onlara da bak. Onlar da şimdi. Onlar da bak.
Evet arkadaşlar, bu ilk yayınımızdı. Kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Sen de söyle Duhacığım.
Abone olmayı unutmayın.
Hayır, arkadaşlarına bakarak söyle.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hepinizi seviyorum.
Hepinizi seviyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Evet.
Bekle.
Bye bye.